Ramazan ayı bereketiyle geldi. Birbirinden lezzetli kurulan o sofraların arka planında özenle yapılan alışverişler yatıyor. Sivas'ta da bu alışverişler için en çok tercih edilen yerlerden biri Sivas Sebze Hali. Şu anda Sivas Sebze Hali'ndeyiz. Burada bir yoğunluk yaşanıyor. Bizler de hem üreticiyle hem de tüketiciyle konuşacağız.
Saat 4, 5, 6'da müşterilerimiz yoğunlaşıyor. Yani kalabalığa geldim mi aldı kaçtı gibi oluyor. Kime ne verdiğimizi şaşırıyor. Fiyatı hesaplayamıyorsun. Çok alıyorsun, az alıyorsun. Yani öyle bir karmaşıklık oluyor. Onun için de yani her saatte gelseler daha iyi olur.
Son dakikalara bırakmasınlar. Erken alışverişe gelsinler. Hani son dakikalara geliyor, evimize biz iftara gidemiyoruz. Fiyatları biz yüksek tutmuyoruz bak. Hamsi başlayalı şu anda 150 lira. Normalde 200'e satmamız lazım, 150 lira. Alabalık 200'e satmamız lazım, Ramazan için özel. 180. Palamut 200'e satmamız gerekiyor, 150 lira.
Balık fiyatlarımız uygun. Denizde balık biter, bizde azalır.
Yetiştiremiyoruz yeri geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi de zaten tezgahlarımız boş. Hala tezgahlarla uğraşıyoruz, düzemiyoruz yani.
Aldığım para 14 bin lira fiyatta, Allah'tan kork. Bu böyle bir şey olmaz.
Fiyatlar çok pahalı ya.
Pahalılık var canım benim. Hurma aldık gideceğiz. Biraz ucuzluk olsa çok sevinirdik.
Fiyatlar çok pahalı. Alamıyorum, hiçbir şey alamıyorum.
Size de soralım, fiyatlar nasıl?
Çok iyi.
Salatalık kilosu 100 lira. Marul 50 lira. 60 lira.
Kakalı.
Çok güzel, sıkıntı yok ya. Çok pahalı, çok. Görmüyor mu bu yöneticiler bunları? Görmüyorlar mı fiyatların ne olduğunu? Üreticilerin işine geliyor. Üreticilerin işine geliyor. Bir marul 50 lira olur mu? Bir kilo domates 100 lira olur mu? Bunu görmüyorlar mı?
Pahalı. 2 milyar götürüyor. Elimiz bomboş geliyor.
Ben zaten ölmüşüm. Ben ne söyleyeyim? Fiyatta maaş yeraltı işi, maaşım düşük.
Fiyatlar aşırı pahalı. Bir emeklinin 14.500 lira aldığı bir Türkiye'de bunları alıp da bir iftarlık ortaya çıkarması çok zor.
Abi bugün az günü ha.